Merhaba arkadaşlar, Acayip İşler kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Hakan. Sizler için çok güzel bir röportaj yaptık. Aldatan erkekler hangi yalanı söyler?
Kimden duydun, ne zaman duydun, böyle bir şey var mıydı, benim niye haberim yok.
Ben mi yaptım? <laughs> Yalan. <laughs> Kim gördü, kim söyledi?
Yani işte geç kaldım, gelemeyebilirim, işte efendime söyleyeyim gelemeyeceğim tarzında cümleler kullanılır benim bildiğim.
İnkar eder bence direkt. Tanımıyorum bir der.
Hatırlamıyorum, sarhoştum.
Vallahi aldatmadım aşkım. Vallahi hangi yalanı söyler, yapmadım der.
Yapmadım der, hediye alır, işte bir sürü şey yapar yani.
Cem Yılmaz hesabı kim, nerede, ne zaman? Otelin doğuşundan sonra hepsini anlatabilir bayan ama erkekte o yoktur. Mekanizma çalışmıyor.
Bulur yani bir yalan.
Ben ne yapıyorum ki? Ne yaptım ki?
Aldatan erkek, yani mesela bir kızla göründüğü zaman hangi kız gibicesine <laughs> cevap verebilir. Yani budur yani en basitinden.
Ölsün aldatan erkekler.